1979 yılının son günlerinde Sovyet İstihbarat Teşkilatı KGB'nin lideri Yuri Andropov'a gizli bir belge ulaştırıldı. Belgede Afganistan'ı yöneten Hafizullah Amin'in Amerika Birleşik Devletleri ile işbirliği içinde olduğu yazmaktaydı. Yuri Andropov belgedeki bilgiyi önce Savunma Bakanı Dimitri Üstünov ile paylaştı. Daha sonra Devlet Başkanı Leonid Brejnev'e ulaştırdı. O yıllarda Afganistan'da işler Sovyetler Birliği için pek iyi gitmiyordu. İslamcı örgütler komünist rejimi devirmek için ülkenin her bir tarafında isyan çıkarıyordu. Hafizullah Amin bu isyanlara karşı başarısız bir yönetim sergiliyordu. Bir de böyle bir istihbarat alınınca Hafizullah Amin'in üstü çizildi ve Kızıl Ordu Afganistan'a girmek için hazırlık yapmaya başladı. 27 Aralık günü Kızıl Ordu'ya bağlı 700 kalifiye asker Kabil'e girdi. Hafizullah Amin ve birçok üst düzey devlet görevlisi öldürüldü. Bu durum Sovyetler Birliği'nin Afganistan'ı resmen işgal etmesi anlamına geliyordu. Amerika Birleşik Devletleri bu işgalle birlikte Soğuk Savaş'ta arayıp da bulamadığı fırsata erişmiş oldu. Amerikan medyası işgalin başladığı ilk dakikadan itibaren bütün dünyayı Sovyetler Birliği karşıtı haberlerle boğmaya başladı. Bu propaganda özellikle Arap ülkelerinde karşılık buldu. Arap ülkelerinden birçok genç Sovyetler Birliği'ne karşı savaşmak üzere Afganistan'a gitmeye başladı. Kısa süre içerisinde çatışmalar Afganistan'ın her bir bölgesine yayıldı. Bu durum Afganistan'dan Pakistan'a göçler oluşmasına sebebiyet verdi. Pakistan ordusu Afganistan'dan kaçan genç erkekleri bir bir yakaladı. Silahlandırıp eğittikten sonra Kızıl Ordu'ya karşı savaşmaları için Afganistan'a geri gönderdi. Amerikan ordusu bu noktada bu gençlerin silah ihtiyacını karşılamaktaydı. Gereken bütün silahları Pakistan ordusuna ulaştırıyordu. Suudi Arabistan'ın zengin insanları ise direnişçileri finanse etmekteydi. Finanse etme işinde öne çıkan kişi, zengin bir aileden gelen Usame bin Ladin'di. Bin Ladin işgal başladıktan sonra Pakistan'a gitti. Suudi istihbaratı ve Amerikan istihbaratı ile temas kurarak bir aracı gibi direnişçilerin savaşını finanse etmeye başladı. Ama Usame bin Ladin'in tek amacı bu değildi. Pakistan'da tanıştığı, küresel cihadın babası olarak bilinen Abdullah Azzam ile birlikte Mektebul Hidamat adlı bir örgüt kurdu. Bu örgütle genç bir Ürdünlünün, dünyayı değiştirecek bir teröristin, Ebu Musab ez-Zerkavi'nin de yolu kesişti. Gençlik yıllarında birçok faydasız iş peşinde koşan Zerkavi, dinle haşır neşir olduktan sonra diğer İslamcı gençler gibi Afganistan'a gitti. Afganistan'da birçok çatışmaya girdi. Birçok bağlantı edindi. Edindiği en önemli bağlantı Ebu Muhammed el-Makdisi'ydi. El-Makdisi, Arap dünyasında yakından tanınan bir hatipti ve birçok taraftarı vardı. Sovyetler Birliği'nin dağılması sonrası hem Zerkavi hem de Makdisi Ürdün'e döndü. Bu yıllarda Saddam yönetimindeki Irak, Kuveyt'e girmiş ve koalisyonun müdahalesi sonrası büyük bir hezimet yaşamıştı. Arap dünyasında birçok bağlantısı olan Makdisi, Irak ordusunun Kuveyt'te bıraktığı silahları Ürdün'e geçirmeyi başardı. Bu silahlar Ürdün'de ve İsrail'de yapılacak olası saldırılarda kullanılmak üzere planlandı. Fakat hem Zerkavi'yi hem de Makdisi'yi takip eden Ürdün istihbaratı bu ikiliyi yakaladı. Böylece Zerkavi için cezaevi yılları başlamış oldu. Zerkavi cezaevi yıllarında hapishaneden dışarı çeşitli ses kayıtları ve yazılar sızdırarak taraftar toplamaya başladı. Cezaevindeki en güçlü simgeydi ve mahkumlar onun koyduğu kurallara göre yaşıyordu. Normal bir insan olarak girdiği cezaevinden yayınladığı ses kayıtları ve yazılar sayesinde tanınan bilinen bir İslamcı olarak çıktı. Hapishaneden çıkar çıkmaz işgal boyunca fazlaca vakit geçirdiği, güvenli gördüğü Pakistan'a gitti. Pakistan istihbaratı da Zerkavi'yi takip edenler arasındaydı. Zerkavi, Pakistan'a girdikten kısa süre sonra Pakistan istihbaratı tarafından tutuklandı. Ülkeyi terk etmesi şartı koşularak serbest bırakıldığında Zerkavi'nin ilk durağı savaş yıllarında birçok bağlantı edindiği Afganistan oldu. Bu bağlantılardan birisi daha sonradan Amerikalıların eline düşecek ve işkence sırasında bir gözü kör olacak Ebu Zübeyde'ydi. Zerkavi, Ebu Zübeyde vasıtasıyla Usame bin Ladin'le bir görüşme ayarladı. Görüşmeye akıl hocası Makdisi ile gitti. Usame bin Ladin ise Zerkavi'yi El-Kaide'nin ikinci adamı Eymen ez-Zevahiri ile karşıladı. Görüşme iki taraf için de felaket geçti. Ebu Musab ez-Zerkavi'nin aşırıcılığı El-Kaide için bile fazlaydı. Yine de El-Kaide'nin Levant bölgesinde güçlenme projesi vardı. Bu bölgeyi kontrol edebilecek en iyi aday Ebu Musab ez-Zerkavi'ydi. Usame bin Ladin görüşmenin ardından Zerkavi'ye silah ve para desteği sağlamaya başladı. Herat'ta bir kamp kurmasına izin verdi. Zerkavi bu kampın ismine Tevhid ve Cihat ismini vermişti. Bu kampa genelde Mısır'dan, Filistin'den, Ürdün'den, Suriye'den ve Irak'tan gelen Araplar katılıyordu.
Zerkavi'nin esas amacı kurmuş olduğu bu kampı Irak'a taşıyabilmekti. Amerikalıların Irak'a saldıracağını ve Irak'ta büyük bir savaş yaşanacağını düşünüyordu. Amacına ulaşmak için köprü durumunda olan İran'da hücreler oluşturmaya başladı. İran'da bir üs gibi kullanacağı kalıcı hücreler oluşturduktan sonra Irak'ın kuzeyinde de kamplar inşa etti. Körfez Savaşı sonrası Irak ordusu Irak'ın kuzeyinde ve güneyinde gücünü büyük ölçüde yitirmişti. Zerkavi bunu kullanmaktaydı. Zerkavi'nin işine yarayan bir diğer konu Irak'ın çökmüş olan ekonomisiydi. Avrupa'daki İslamcılardan ve Bin Laden'den para desteği alan Zerkavi, bu parayı ailesinin geçimini sağlayamayan erkeklere veriyor, örgütü için gerekli olan işlerini bu insanlara yaptırıyordu. Böylece dikkat çekmiyordu. Irak'ta da kalıcı olabilmişti. Bu durum Afganistan'da kurduğu örgütünü önce İran'a, daha sonra Irak'a taşıdığı anlamına geliyordu. Zerkavi'nin yeni hedefi Suriye oldu. Suriye'ye kendisine bağlı kişileri geçirdi ve hücreler yaratmak istedi. Tam da o günlerde 11 Eylül saldırıları gerçekleşti. Amerikalılar bu saldırı sonrası Afganistan'a kısa süre içerisinde güçlü bir operasyon başlattı. Zerkavi, işgalin başlamasıyla birlikte Suriye'den Afganistan'a giderek direnişe katıldı. Amerikan ordusunun yoğun hava saldırıları ve karada elde ettiği başarılar sonrası Usame bin Ladin'le bir görüşme gerçekleştirdi. Afganistan'dan sonra hedefin Irak olduğunu, Afganistan'ın kaybedildiğini, esas direnişin Irak'ta yapılması gerektiğini söyledi. Usame bin Ladin bu teklifi reddetti ve Zerkavi'yi hayalcilikle suçladı. Toplantıdan istediğini alamayan Zerkavi, Afganistan'ı terk etmedi. Direnişe devam etti. Bir kez hava saldırısında, bir kez de sıcak çatışmada Amerikan kurşunuyla yaralandı. Son çatışmasının ardından Afganistan'ı terk edip hücreleri vasıtasıyla İran'a geçti ve İran'da tedavi gördü. Fakat Zerkavi'nin İran'daki ağı İran istihbaratı tarafından tespit edilmişti. Yapılan baskın sonucunda İran güvenlik güçleri Zerkavi'yi tutukladı. Zerkavi'nin üstünden Suriye pasaportu çıktı. Zerkavi'nin Avrupa'da bulunan hücresi Zerkavi'ye sadece para değil, aynı zamanda sahte pasaport da sağlamaktaydı. Ürdün makamları Zerkavi'nin tutuklandığını öğrenince İran'dan Zerkavi'nin iadesini istedi. İran bu teklifi görmezden geldi. Bununla da yetinmeyip Zerkavi'yi serbest bıraktı. Zerkavi serbest bırakıldıktan sonra Suriye'ye gitti. Yarım bıraktığı işini tamamladı ve Suriye'de ağını tam anlamıyla kurdu. Suriye'de güçlenmesi sonrası Amerikalı diplomat Lawrence Foley'i öldürttü. İsrailli bir iş adamına suikast düzenlettirdi.
Amerika Birleşik Devletleri ve müttefikleri Bin Laden'e ve etrafındakilere odaklanmıştı. Zerkavi'yi gözden kaçırıyorlardı. Los Angeles'ı, İran'ı ve Ürdün'ü 1 Ocak 2000'de, yani yeni milenyuma girilen günde hedef alacak milenyum saldırılarının planlayıcısı olduğu ortaya çıktığında gözler Zerkavi'ye çevrildi. Fakat Zerkavi istediği güce çoktan erişmişti. Birleşmiş Milletler'de Irak'ın kitle imha silahlarına sahip olduğu ve terörü desteklediği, bu sebeplerle işgal edilmesi gerektiği tartışılırken Zerkavi kurmuş olduğu bütün ağını Irak'a çekti. Irak'ın her bir noktasında yapılanmıştı ve Amerikan işgalini bekliyordu. Nihayetinde Bağdat'ın 20 Mart 2003'te insanlık dışı şekilde bombalanmasıyla Irak'ın işgali başladı. Amerikan birlikleri Basra Körfezi üstünden Irak'a girdi. Ülkenin kuzeyinde de Peşmerge ve Amerikan ordusu ortak şekilde Zerkavi'ye bağlı hücrelere operasyonlar düzenledi. Yoğun bombardımanlar ve başarılı operasyonlar sonrası zaten 1991'den sonra karşı karşıya kaldığı ambargolar sebebiyle mermi atmaya mecali olmayan Irak ordusu çok fazla direnemedi. 9 Nisan 2003'te Bağdat düştü. Zerkavi'nin Irak'ın kuzeyinde kurduğu hücreler de varlığını sürdüremedi. Irak'ın kuzeyini peşmergeler kontrol etmeye başladı. Irak'ta savaşın bittiği, Amerika Birleşik Devletleri'nin kazandığı düşünülürken Zerkavi'ye bağlı güçler terör saldırılarına başladı. 7 Ağustos 2003'te Ürdün'ün Bağdat Büyükelçiliği havaya uçuruldu. Bir hafta sonra Irak'taki Birleşmiş Milletler binası hedef alındı. Irak'ın her bir noktasına kanser hücreleri gibi yayılmış olan Zerkavi taraftarları Amerikalılara "Savaş bitmedi, yeni başlıyor" mesajı veriyordu. Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'ta yeni hükümeti Şiilerle kurması, ülke içindeki Sünni aşiretleri rahatsız etmişti. Bu durum Sünni aşiretlerle Zerkavi arasında bağ oluşmasına yol açtı. Zerkavi bu dönemde daha önce hiç görülmemiş bir şey yaptı. İnfaz videoları çekmeye ve bunları internette yayınlamaya başladı. Irak'ta kendisine karşı savaşa girecek herkese mesaj yolluyor, bir korku imparatorluğu yaratmaya çalışıyordu. İngilizce bilen bir ekip oluşturmuştu. Amerikan medyasını yakından takip ediyor, bazen bu haberlere göre adımlar atarak Amerikan medyasını manipüle ediyordu. Saddam'a ihanet etmiş ve sonra Amerikalılardan istediğini alamamış Iraklı askerlerle de iletişime geçti. Bu Iraklı askerleri örgütüne dahil ederek örgütünde kurmay zekası oluşması için çabaladı. Zerkavi'nin gelişen itibarı Usame bin Laden'i rahatsız etmişti. Görüş olarak derin ayrılıklara sahiplerdi. Zerkavi'ye göre Bin Ladin zayıf bir adamdı ve Bin Laden'e biat etmemişti. Bin Ladin, Zerkavi'den biat etmesini, El-Kaide'ye bağlı olmasını isteyince Zerkavi'nin bu isteğe cevabı "Ben ancak Allah'a biat ederim" oldu ve biat etmeyi reddetti.
Bin Ladin ile Zerkavi arasında soğuk savaş, Irak'ta çatışmalar sürerken 2004 yılına gelindi. Zerkavi destek bulduğu yerlerde kontrolü ele geçirmeye başlamıştı. Kontrolü ele geçirdiği bölgelerden bir tanesi de Felluce'ydi. Ağırlıkla Zerkavi taraftarlarının yaşadığı bu bölgede 4 Amerikan askeri bir baskınla öldürüldü ve cesetleri şehirdeki köprüye asıldı. Daha sonra görüntüler tüm dünyaya servis edildi. Görüntülerin dünyaya servis edilmesinden kısa süre sonra Amerikan ordusu Felluce'ye geniş çaplı bir operasyon başlattı. Felluce bir şehir savaşına sahne oldu. Zerkavi'ye bağlı direnişçiler yoğun saldırılara karşın Felluce'yi elinde tutmayı başardı ve Amerikan ordusunu püskürttü. Bir ay süren çatışmalar boyunca Amerikan ordusu 51 askerini kaybetmesine karşın başarı elde edemedi. Zerkavi büyük bir zafer kazanmıştı. Bu zafer sonrası artık sadece Irak içerisinde değil, dünyanın her yerinde öne çıkmaya, küresel derecede tanınmaya başladı. Zerkavi'den istediği biatı göremeyen Usame bin Ladin, Soğuk Savaşı daha güçlü hissetmeye başladı. Zerkavi'yi tasfiye etmek amacıyla Irak'ta yeni bir lider arayışına girdi. Zerkavi'nin yerine yeni bir lider atayacak ve Zerkavi'nin artan gücünü engelleyecekti. Örgüt içinden kaynaklar Zerkavi'ye bu durumu sızdırdı. Zerkavi, Usame bin Laden'e sürpriz bir şekilde biat ettiğini açıkladı. Tevhid ve Cihat Örgütü olarak bilinen örgütünün yeni ismi Irak El-Kaide'si olmuştu. Bu biatı beklemeyen Bin Ladin, Zerkavi'yi tasfiye etmek şöyle dursun, kabul etmek zorunda kaldı ve Zerkavi, El-Kaide'nin ismi sayesinde gücüne güç kattı. Zerkavi'nin biatı Amerikan güvenlik güçleri tarafından da takip edilmişti. Amerikalı güvenlik kurumları Zerkavi'den oldukça rahatsızdı. Amerikan ordusu Felluce'yi Zerkavi'den alabilmek için ikinci kez operasyon başlattı. Dakikada 10'dan fazla top mermisi şehre düşüyordu. Kimyasal silahlar bile kullanıldı. Şehrin 3'te 2'si yok edildi. Amerikan ordusu ancak bu şekilde şehre girebildi. Saldırıların boyutu o kadar büyüktü ki Felluce'de bugün dahi çocuklar eksik veya kusurlu doğmakta. Amerikan ordusu şehre girdiğinde Zerkavi'nin geride bıraktıklarını araştırmaya başladı. Zerkavi'nin işkence evi olarak 3 ev kullandığı tespit edildi. Bu evlerin etrafında da birçok araç vardı. Bu araçlar bombalı araca dönüştürülüp Amerikan ordusu üzerinde kullanılmak üzere planlanmıştı. Amerikan istihbaratı CIA, GPS üstünden bu araçların izini sürdü. Araçların Suriye'den Irak'a geçirildiği tespit edildi. CIA çok uzun süredir Suriye sınırından Zerkavi'ye silah ve para yardımı yapıldığını takip ediyordu.
Zerkavi'nin insan kaynağı da Suriye sınırlarını kullanmaktaydı. Birçok Mısırlı, Ürdünlü, Filistinli Suriye sınırını kullanarak Irak'a gelip Zerkavi'nin saflarına katılıyordu. Amerikan istihbaratı muhaberatı yani Suriye istihbaratını bu konuda uyarsa bile dönüş alamamıştı. Bunun başlıca sebebi hem muhaberatın hem de Beşşar Esad'ın Irak'tan sonra hedefin Suriye olduğunu düşünmesiydi. Irak'ta kriz devam ederken Lübnan'da Refik Hariri suikasti gerçekleşti. Lübnan Başbakanı Hariri Beyrut'ta öldürüldü. Suriye ordusu Lübnan topraklarında bulunmaktaydı. Amerika Birleşik Devletleri ve müttefikleri bu suikastten Esad'ı sorumlu tuttu. Esad bunun üstüne Suriye sınırındaki önlemleri tamamen kaldırdı. Amerikan ordusu ile savaşta olan Zerkavi'ye daha fazla silah, daha fazla patlayıcı ve daha fazla para gitmeye başladı. Aldığı yardımlarla gücü artan Zerkavi daha şiddetli terör saldırılarını organize etti. Suriye sınırının belaya dönüştüğünü fark eden Amerikan istihbaratı, Suriye toprakları içerisinde Zerkavi'ye silah geçiren hücreyi tespit etti. Bu hücrenin başında Ebu Gadiye adında bir adam bulunuyordu. Ebu Gadiye sınırdaki geçişlerin hepsinden sorumluydu. Amerikan istihbaratı elde ettiği verileri direkt olarak Beşşar Esad'a ulaştırdı ve Ebu Gadiya'nın tutuklanmasını istedi. Dönüş alamayınca Amerikan birlikleri Suriye topraklarına, Suriye makamlarına haber verilmeksizin girip Ebu Gadiya'ya operasyon düzenledi ve Ebu Gadiya'yı öldürdü. Bu operasyonun detayları Amerikan medyası tarafından bütün dünyaya duyuruldu. Beşşar Esad hem terör destekçisi olarak gösterilmişti hem de topraklarında kendisine sorulmadan operasyon yapılmıştı. Bu kuvvetli mesaj Beşşar Esad'ı yıldırdı. Esad Suriye sınırını denetlemeye başladı ve Irak'tan Suriye'ye dönen direnişçileri hapse attırdı. Suriye sınırını kontrol altına alan Amerikan istihbaratı Irak'ta da strateji değiştirdi. Zerkavi ile savaşta yerel halkın desteğini almak istiyorlardı. Anbar'da aşiret reisleri ile görüşmeler gerçekleştirip Anbar Halk Konseyi adında bir konsey kurdular. Bu konsey Irak El-Kaide'si ile mücadele edecekti. Zerkavi bunu öğrenince bu konseyi kuran bütün aşiret reislerini öldürttü. Bu hamlesiyle sadece Amerikan birliklerine veya Şiilere değil, Sünnilere de saldırı düzenlemiş oldu. Usame bin Ladin bunu öğrenince Zerkavi'ye tehdit dolu bir mektup gönderdi. Mektupta Sünni veya Şii fark etmeksizin Müslümanları hedef almaması gerektiği, hedefin Amerikan askerleri olması gerektiği açıkça vurgulanmıştı. Olur da Zerkavi bu tutumundan vazgeçmezse maddi desteğin kesileceği bildirilmişti.
Zerkavi için bu tehditler önemsizdi. Çünkü Beyci'deki petrol rafinerisinden petrol çıkarıyor, bunu satıyordu. Irak'taki önemli kişileri kaçırıp fidye almaktaydı. Parayı yönetmeyi öğrenmişti ve Bin Laden'e ihtiyacı yoktu. Zerkavi'den dönüş alamayan Bin Ladin, örgütün Libya yöneticisi Atiye el-Rahman'ı devreye soktu. El-Rahman aynı Bin Ladin gibi Zerkavi'ye mektup yazdı. Mektupta Zerkavi'ye kardeşim şeklinde hitap etmekte ve direnişi sebebiyle tebrik etmekteydi. Fakat o da aynı Bin Ladin gibi savaşı Amerikalılara yönlendirmesini istiyordu. Bu mektubun Zerkavi'ye ulaştırılmasından kısa süre sonra Şiilerin 12 imamından 2 tanesinin türbesinin bulunduğu El Askeri Camisi havaya uçuruldu. Zerkavi'nin bu adımı sonrası Irak'ın birçok yerinde Şiiler ile Sünniler arasında çatışmalar kontrolden çıktı. Kasım Süleymani kendisine bağlı Mukteda es-Sadr'a misilleme emri verdi. Anbar'a giden yollar kesildi ve yüzlerce Sünni kurşuna dizildi. Anbar'daki aşiret reislerinin öldürülmesi sonrası tepki gören Zerkavi bu saldırıların ardından tekrardan Sünnilerin lideri haline geldi. Bütün kontrolü ele geçiren, her şey istediği gibi giden Zerkavi için tek bir sorun kalmıştı. Kendisi bir Ürdünlüydü. Bu sebeple Irak'taki milliyetçileri ve Irak ordusunun eski askerlerini kendi tarafına çekemiyordu. Bu sorunu aşabilmek amacıyla Irak'ın çeşitli bölgelerinde faaliyet gösteren 7 örgütle görüşmeler yaptı ve bu 7 örgütü kendi yönetiminde birleştirdi. Örgütün adını Mücahit Şura Konseyi olarak değiştirdi. Zerkavi'ye göre Mücahit Şura Konseyi geçiciydi. Bu ismi Irak İslam Devleti yapmak istiyordu. Amacı en başından beri İslam Devleti oluşturmaktı. Irak'ta İslam Devleti oluşturduktan sonra önce Suriye'ye, sonra diğer ülkelere ve en sonunda da bütün dünyaya yayılmak istiyordu. Irak-Suriye sınırını en başında kabul etmemişti. Irak-Suriye sınırı Sykes-Picot Anlaşması ile çizildiği için bu sınırın kafir icadı olduğunu söylüyordu. Bu toplantıda Zerkavi bunları anlatırken Ebu Eyyub el-Mısri, Ebu Ömer el-Bağdadi, Ebu Bekir el-Bağdadi, Muhammed el-Cülani gibi coğrafyanın geleceğini etkileyecek kişiler Zerkavi'yi dinlemekteydi. Zerkavi'nin amacını fark eden Amerikalılar onu arama çalışmalarını hızlandırdı. Amerikalılar için Zerkavi bir an önce öldürülmeliydi. Zerkavi ile bağı olduğu düşünülen herkes Amerikan ordusu tarafından tutuklanıyor, sorguya çekiliyordu. Tutuklanan kişilerden birisinde Zerkavi'ye ait propaganda videosu bulundu. Bu kişi sorguya çekildi. Sorgu neticesinde Zerkavi'nin sık sık görüşme yaptığı Abdurrahman Kod adlı teröristi ele verdi. Abdurrahman'ın hareketleri Amerikan istihbaratı tarafından izlendi. Abdurrahman Hibib köyüne gidip bir eve girdiğinde Amerikan kuvvetleri Zerkavi'nin evin içinde olduğuna emin olunca ev savaş uçaklarıyla vuruldu.
Evin çok yakınında bulunan Beled Hava Üssü'nden Amerikalı birlikler, çevre vilayetlerden Irak birlikleri evin enkazına ulaştı. Zerkavi ağır yaralıydı ve kısa süre sonra hayatını kaybetti. Zerkavi'nin ölümüne ilk tepki Usame bin Ladin'den geldi. Usame bin Ladin, Zerkavi'nin cihadın aslanı olduğunu, gerçek bir savaşçı ruhu taşıdığını söyledi. Mücahit Şura Konseyi'nin başına Irak'ta Zerkavi'den sonra El-Kaide'nin en kıdemli ikinci adamı olan Ebu Eyyub el-Mısri'nin atandığını duyurdu. Yani artık Usame bin Ladin Irak'taki El-Kaide'yi yönetebilecekti. Fakat Ebu Eyyub el-Mısri yaptığı açıklamayla Mücahit Şura Konseyi'nin Irak İslam Devleti olduğunu açıkladı. Örgütün liderliğinden istifa etti ve örgütün başına Ebu Ömer el-Bağdadi geçti. Ebu Ömer el-Bağdadi El-Kaide ile ilişkili birisi değildi. Zerkavi'nin adamıydı. Usame bin Ladin'e biatı yoktu. El-Kaide'nin ikinci adamı Eymen ez-Zevahiri yıllar sonra Ebu Eyyub el-Mısri'nin El-Kaide'ye ihanet ettiğini açıklayacaktı. Zerkavi'nin hayalini kurduğu Irak İslam Devleti örgütü oluşmuş oldu. Amerikalı bir istihbarat uzmanı Zerkavi'nin ölümü sonrası örgütün aynı şekilde devam etmesini şöyle yorumladı. Yaşananlara bakınca Zerkavi'yi gerçekten öldürdük mü emin değilim.